Şimdi şöyle bir şey söylemem gerekiyor. Yani bu biraz savaşın gidişatı ile ilgili. Yani burada çok fazla taktik bilen ve daha çok imha edici. Yani çünkü uygulanan taktik, uygulanan strateji, şeyin uyguladığı, Ukrayna'nın ve Amerika'nın uyguladığı strateji çok farklı. Yani onlar ayrı ayrı gruplar halinde, küçük gruplar halinde taarruz ediyorlar ve Rusya'yı durduruyorlar. Dolayısıyla daha yıkıcı bir şey gerekiyor. Yani bu Berlin muhasarası ve Berlin'in muhasarasından belki yıkımı andırıyor. Yani olduğu gibi Berlin'i ortadan kaldırdı müttefik birliği hava kuvvetleriyle. O zaman hava kuvvetlerini çok fazla kullanıyorlar. Şimdi Rusya'nın elinde yani Rusya'nın elinde şey yok. Yani şimdi uçak var, uçak ama uçaklar daha aşağıdan uçması gerekiyor. O zaman da zayiat veriyorlar. Ellerinde tankları durdurucu bazı imkanlar var. Şeyin işte Javelin gibi grup silahlar var. Bizim verdiğimiz bayraktarlar var. Bizden satın aldıkları bayraktarlar var. Şimdi böyle olunca Rusya'nın da çok daha farklı bir taktik uygulaması gerekiyor. Yani o taktik ne? Daha fazla güç kullanmak suretiyle, daha fazla imha etmek suretiyle hem zorlamak, çünkü elinde yeteri kadar füzesi var. Yani bugün bazı gazetelerde ya da şeyde Ukrayna yetkilileri elinde ne varsa kullan diyor ama Rusya 81-82 füzeyle füzeyle stok yapacak bir ülke değil. Çok daha büyük bir stok olması lazım. Var olduğunu da biliyoruz stokun. Yani şeyler hariç, çok uzun menzilli balistik füzeler, kıta füzeler hariç diğer füzelerde de çok önemli bir stoku var. Dolayısıyla bunları kullanmak durumunda. Yani üstünlüğü, ateş üstünlüğünü, ateş destek üstünlüğünü ele geçirmek durumunda. Bunu ele geçirirse o zaman kendi güçlerinin ilerlemesi daha kolay olur. Ayrıca şeyin ilerlemesi, karşı tarafın karşı taarruzları da önlenmiş olur. Yani ve onların ikmal hatlarını kırarlar. Şimdi zaman zaman şöyle bir şey vardı. Komutanları seçerken değişik komutanlar seçilir. Mesela bir taktiğin ve stratejinin çok önemli olduğu yerlerde gerçekten çok kritik komutanlar seçilir. Yani mesela şeyde müstakil hareket eden Almanların meşhur çöl kişi dedikleri Rommel mesela. O özel seçilmiş, şeye verilmiş ve orada tek başına müttefiklere karşı harekatı yönetmiş birisi. Şimdi böyle bir generale ihtiyaç yok burada. Çünkü hemen Rusya'nın dibinde.
Ya da başka bir şey olur. Askerlerin çok sevdiği generaller olur. Yani emir verdiği zaman ölümüne giderler. Ama onların taktik ve strateji bilgileri daha düşüktür. O zaman onların yerine kurmay başkanı olarak çok strateji ve taktikten anlayan birini verirler. Yani şimdi burada da bu generale baktığımız zaman bir defa aldığı emri yerine getiren birisi. Yani ben bunu yaparsam, elimi taşın altına koyarsam beni cezaevine atarlar, şuraya koyarlar, şunu yaparlar diye düşünen birisi değil. O şey zamanında da talimat almış, emir almış. Diyorlar ki gidin şeye karşı, darbeye karşı olanları vurun diyorlar. Gidiyor o da işte onun kontrolü komutasındaki birlikten birisi karşı tarafta çatışmaya giriyor zırhlı araçta. 3 kişi ölüyor ve daha sonra bu konuda şey yapıyor. Yeltsin de onun cezaevine girmesini önlüyor o zamanlar. Öyle söyleyeyim. Demek ki adamın bir özelliği var. Yani emir verildiği zaman yapacak özellikte birisi. Ve hiç gocunmuyor bu şeylerden ve katı birisi. Görüntü olarak da öyle, şey olarak da öyle. Zaman zaman İkinci Dünya Savaşı'nda bu tip Rus komutanları vardır. Yani rahatlıkla emir verip mesela bir mayın tarlasına bir tümeni sokup arkadan gelen tümenlerin geçsinler diye, birlikler geçsinler diye çok fazla zayiat veren komutanlar da var. Bu öyle bir komutan. Yani emir verildiği zaman yapıyor. Aman orada o kadar can olurmuş. Ben daha sonra şey yaparım. Beni İnsan Hakları Mahkemesi'nde yargılarlar. Ya da işte İnsan haklarına halel getirdim diye yargılarlar. Böyle bir şey düşünmüyor. Sert birisi.
Peki.
Dolayısıyla buna uygun, yani bundan sonraki harekatın daha şey olacağını gösteriyor. Daha şiddetinin artacağını gösteriyor. Daha fazla şiddet, daha fazla ateş desteği kullanılacağını gösteriyor. Bu tabii ne derlerse desinler şey için kötü bir olay. Yani Ukrayna için kötü bir olay. Buna da bakmak lazım. Şöyle bir şey söyleyeyim ben.
Bir şey eklemek istediniz.
Bu biraz şeye bağlı. Nükleer silah kullanması Amerika'nın, Batı'nın, daha doğrusu Amerika'nın durumuna bağlı. Amerika, Rusya'nın bir an evvel taktik nükleer silah kullanması konusundaki kırmızı çizgilerine ne kadar çık gitmesini istiyor. Bunun için de büyük ihtimalle Amerika Birleşik Devletleri Ukrayna'ya farklı anlamda hava savunma sistemleri ve füzeler verebilir. İşte bu HIMARS'ın atmış olduğu 300 kilometrelik füzeler var. Daha gerideki Rus topraklarına gidecek füzeler. Bunlar olursa o takdirde daha fazla Rusya'nın canını acıtırlarsa Rus topraklarının, o takdirde büyük ihtimalle önümüzdeki safha şeyle bitebilir. Taktik nükleer silahların kullanılmasıyla bitebilir ve böylece de Rusya'nın şey karşısında Avrupa ile bir araya gelmesi falan da bundan sonra tamamen önlenmiş olur. Bir daha Rusya tek başına bırakılmış olur diye değerlendiriyorum. Yani şöyle söyleyebilirim ben, Uzun menzilli ve yüksek irtifa hava savunma sistemleri Ukrayna'da işte eski S-300'ler var. Bir kısmını şeyden aldı, eski Doğu Bloku ülkelerinden aldı. Bir kısmı kendinde vardı. Bir kısmı talip oldu. Ama geri kalan büyük bir bölümü omuzdan atılan sistemler, kısa menzilli sistemler. Gepardlar da mesela, Gepardlar da şeydir, zırhlı araca monteli bizim kullandığımız 35 milimetrelik Oerlikonlar gibidir. Yani öyle söyleyeyim. Onlar da namlulu silahlar. NASAM'ların ben şey olduğunu biliyorum. Havadan havaya füze olduğunu biliyorum. Havadan havaya atılan füzeler, NASAM'lar. Ona bir daha bakmam lazım. Yani dolayısıyla elinde S-300'lerin dışında şeyleri etki edebilecek füzelere. Çünkü dikkat ederseniz bakın ben konuşmama başlarken şunu söylemiştim. Şimdi hava kuvvetleri kullandığı zaman hava kuvvetleri ister istemez aşağı inmesi gerekiyor. Yani elindeki modern hedef tespit vasıtaları olmadığı için çok yeterli bir şey Rusya'nın aşağı inmesi. Aşağı indiği zaman omuzdan atılan füzelerle ve kısa menzilli roketler şeylerle, füzelerle bunu hallediyorlar. Ya da şeylerle, namlulu silahlarla. Ama füze attığı zaman füzeyi durduracak güçleri yok. Füzelerle ilgili Patriot istiyorlar Amerika Birleşik Devletleri'nden. Amerika Birleşik Devletleri NASAM verecekler ama NASAM havadan havaya, biraz evvel söylediğim gibi Patriot verecekler ama Patriot'ların özelliği şu, bunu diyor kullanamazlar diyor. Kullanmaları için çok uzun bir eğitim gerekiyor ya da işte eğitim ve bakımları için bizim kendi Amerikalıların gidip orada bu işi yapması gerekiyor diyor. Şimdi o zaman tabii Amerikalıları gönderdiği zaman ister istemez Rusya ile şey arasında, Amerika Birleşik Devletleri arasında bir savaş durumu, müdahale durumu. Yani Rusya oraya müdahale ettiği zaman bir savaş durumu çıkabilir.
Evet.
Böyle baktığımızda tabii hava gücü yeterli değil ama şey gücü, özellikle hava savunma gücü yeterli değil.
Hı hı.
Hava savunma gücünü biraz evvel söyledim. Çok sayıda, yani binlerce şey verdiler. Omuzdan atılan Stinger tipi silahlar verdiler. Bunlar helikopterleri durduruyorlar. Şimdi Rusya'da farkına vardı herhalde. Şimdi füze kullanıyor. Füze kullandığı takdirde bunlara şu anda müdahale edecek imkanları yok. Ne müdahale edebilir? İsrail'den satın almak istediği bu Iron Dome var. Yani onlar müdahale edebilir. Ya da İsrail'de var sistemler.
Evet.
Onlarla bu işi durdurabilirler.
Evet.
Yine Rusların yapmış olduğu orta menzilli, kısa ve orta menzilli şeyler var. Füzeler var. Belki onlarla durdurabilirler bunları ama onları da yapısı şeye göre değil, füzeye göre değil.
Hı hı. Evet.
Hepsi uçaklara göre yapılmış. Dolayısıyla Yani burada dikkat ederseniz genelde dünyada füze sistemlerine karşı seyir füzeleri yapmışlar daha çok şeyden, Karadeniz'den. O seyir füzeleri tabii 50 ile 150 metre yerin üstünde gidiyor. Öyle olunca ister istemez onları vurmak çok zor. Yani hem gemilerin vurması zor, hem şeyin vurması zor. Zaten şeyden atmışlar, Karadeniz'den atmışlar.
Peki.